Merhaba, Altınbaş Üniversitesi Veri Analitiği Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Doğu Çağdaş Atilla. Veri Analitiği Anabilim Dalımız iki bin yirmi yılının bahar aylarında YÖK kararı neticesinde kuruldu. Daha sonrasında iki bin yirmi iki bin yirmi bir güz döneminde de ilk öğrencilerini almaya başladı. Veri Analitiği'nin anabilim dalını ve programlarını açmamızdaki temel motivasyon aslında son yıllarda veri bilimine olan ilgiyi öğrencilerin uygulama alanlarıyla birleştirerek ortaya kaliteli bilimsel çalışmaları çıkarmak ve bu alanda ülkemizin bilgi birikim seviyesine katkı sunmaktı. Bildiğiniz üzere internet, sosyal medya üzerinde dönen veri aslında çeşitli özelliklerine göre sınıflandırılabilir. Verinin çokluğu, değişkenliği, veriyi işte büyük veri vesaire gibi adlandırmalarla sınıflandırmamızı sağlayabilir. Bu bağlamda veri, veri bilimi, veri işleme, veri analizi önem kazandı. Bu anabilim dalını seçecek öğrencilerimiz son yıllarda oldukça popülerleşen veriyle ilgili analiz, analitik, yapay zeka, veri tabanı gibi alt konularda çalışma ve uzmanlaşma fırsatını yakalayabilecekler. Anabilim dalımızın programlarından bahsedersek dört tane programımız var. Bu programlar Türkçe tezli, İngilizce tezli, Türkçe tezsiz ve İngilizce tezsiz olmak üzere dört tane. Genellikle öğrencilerimizi biz işletme, finans, bilgisayar, kontrol gibi, maliye gibi dallardan tercih ediyoruz. Buradan çıkarabileceğimiz sonuç şu: disiplinler arası ve çoklu disiplinli bir anabilim dalı. Bunun yanında yine tıp, mühendislik ve sosyal bilimlerin diğer alanlarından da öğrencilerimiz bulunmakta ve çalışmalar yapmaktayız. Programlarımızdan biraz daha detaylı bahsetmek istersek, tezsiz programda on ders ve tez projesiyle birlikte doksan beş A K T S ile eğitim tamamlanabiliyor. Dersler içerisinde dokuz tane seçmeli ders, bir tane de zorunlu ders olmak üzere biz müfredatı yapılandırdık. Tezli tarafta da yedi ders artı bir tezle toplamda yüz yirmi A K T S ile program tamamlanabiliyor. Detaylı bilgi için e c t s nokta altınbaş nokta edu nokta t r'den hem ders içeriklerini hem de programın yapısıyla ilgili bilgileri alabilirsiniz. Bu programları anabilim dalını tercih edecek öğrencilere söylemek istediğimiz şeyler de var. Programın yapısı ve genel hatları dışında. Altınbaş Üniversitesi Veri Analitiği Anabilim Dalı programlarını tercih edecek öğrenciler çok disiplinli grup çalışmaları, takım çalışmaları, araştırma merkezleriyle birlikte projeler yürütme, TÜBİTAK projeleri, Avrupa Birliği projeleri gibi çalışma alanlarında fırsatlar yakalayabileceklerdir. Bu bağlamda da konuyla ilgili araştırma yapma isteği olan öğrencileri programlarımıza bekliyoruz.